Virüse oyuncak atacağım.
Ne zaman bitecek bu virüs bilmiyorum ki oğlum ya.
Bardak atacağım virüse. Yok.
Dışarı nasıl çıkacağız peki biz? Virüs var dışarıda.
Baba virüse atacağım işte. Bardak atacağım. Oyuncak atacağım.
Acaba ağzımıza maske taksak mı?
Takalım da çıkardım.
Hmm, tabii. Bizi almıyorlar markete değil mi oğlum?
Evet.
Evet oğlum. O yüzden maske takacağız. Öyle dışarı çıkacağız. Zorunlu olmadıkça dışarı çıkmayacağız.
Baba maske olmayınca ne yapacağız? Çıkmayacağız.
Evet, çıkmayacağız oğlum maske olmayınca.
Maske olmayınca alacağız da.
Evet.
Nasıl?
Marketten soğuk çay nasıl alacağız biz?
Nasıl?
Maske takacağız, gideceğiz markete. Ama sen gidemezsin yaşın küçük olduğu için. Ben gideceğim, alacağım, geleceğim, sana vereceğim değil mi oğlum?
Evet.
Aferin oğluma benim.
Ben bazen ağlıyorum.
Niye ağlıyorsun?
<laughs> Dışarı çıkmak için.
Ama virüs var oğlum. Virüs olduğu için çıkamazsın. Sonra ben seni götüreceğim parka. Tamam mı aşkım?
Evet, virüs olmayınca ben biraz parkta kaydım.